Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Haziran Salı Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iki tane yerli yarışımız var. Her ikisi de dokuzar koşulu gündüz koşulacak olan Ankara aynı şekilde dokuz koşulu çift altılı Kocaeli şu anda görmüş olduğunuz programda yine dokuz koşulu çift altılı program, yani dört tane altılı ganyan oyunu var bugün yerli yarış olarak. Bir de geceliğinde bir Philadelphia Amerika yarışı var. E, tabii Amerika'da Philadelphia'da şu anda e, gerçekten mevsimsel olarak e, bayağı yağışlı bir havalar hakim. E, genelde bu tip New York tarafında olduğu için bu orası biraz e, ılıman yağışlı hava olduğu için de pistler değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. O yüzden e, şimdiden söyleyeyim, Amerika ekseriyetle bu tarafta oyun oynandığı zaman e, Belmont'ta olsun, Philadelphia'da olsun, yani hava şartlarını kesinlikle göz önüne alın ve ona göre beklemenizi tavsiye edeceğim arkadaşlar. Tabii şimdiki konumuz e, Kocaeli yarışı. Her iki videoda yayında arkadaşlar Ankara ve Kocaeli, Philadelphia'da en azından e, Salı günü akşama doğru sizlere yetiştireceğim bir program arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve hemen yarış programına geçiş yapalım arkadaşlar. Evet, birinci koşumuz saatler on yedi on beşi gösterirken Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışıyla ilk startımızı verelim. sekiz safkanın da yer almış olduğu birinci altılı ganyanın birinci koşusu. Ben üç nolu The Life King'le başlayacağım. Bu Rampoldi temsilcisi Tolga Yıldız'la. Grubun tecrübeli ismi ve güzel formuyla, artan formuyla, son güzel ikinciliği ve güzel hazırlıklarıyla Tolga Yıldız'dan kazanmasını bekliyorum. üç nolu The Life King'i Tolga Yıldız'la tek olarak önereceğim isim. Güne banko ile başlıyoruz arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldik. Şartlı dört dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışı ve sekiz safkan arasında koşacak olan bir yarışta birbirine çok yakın safkanların denk geldiği bir koşu olarak görüyorum. Önceliği üç nolu Long Play'e vereceğim. Bu Torok temsilcisi Kadir Tokaçoğlu'la iki yarış koşup ikisinde kazanan bir isim. Güzel hazırlıklarla yine ön planda çıkan isim. iki nolu Çilkeleş bir Maximus Dream temsilcisi Ali Şenbar'la start alan safkanda oldukça istikrarlı. Görüyorsunuz ki son altı yarışta dört tane ikincilik, yani ikincilikleri biraz seviyor ama bu safkanın ilgilileri birincilikte ısrar ediyor. Bugün bakalım e, bunu gerçekleştirebilecek mi? O güce de sahip bir isim. Daha sonra dört nolu Queen of Street bir Doktor Fong temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan safkan da son üçüncülükten sonra artan formuyla yine bu grupta etkili koşacak isimler arasında. Ve beş nolu Sequoia bu line-up temsilcisi Muhammed Bilbilgin'le yine bugünün iddialı ve şanslı ismi olarak görüyorum. üç iki dört beş bu koşudaki sıralama benim bu şekilde. Günün üçüncü koşusu yedili plase üçlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı olan bu koşu bir meydan iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışı ve sekiz safkan arasında koşacak. Bu yarış bana göre e, programın en zor koşularından birisi. Yani sekiz safkan koşuyor ama hepsinde geliri var.
Evet, benim buradaki sıralamam şu şekilde. Bir nolu Amor Fatih, Mert Uyar'la start alacak olan safkan tek koşmuş olduğu yarıştaki güzel üçüncülüğe artan formuyla biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Daha sonra iki nolu Censov Selim, bir Derviş Ağa temsilcisi İsmail Katı'yla start alıyor ve ilk kez start alacak olmasına rağmen bugün etkili koşacak isimler arasında. üç nolu Germuşlu Fuat, bir Kır Demirkır temsilcisi anne kanatından ve Alexander Fori ayağını çabuk bir safkan. Mehmet Ali Emin Doğan'la start alıyor. Tek koşmuş olduğu yarışı Doğu illerimizde bir güzel bir ikincilikle yapan bu isim buraya da şanslı olarak geldi. E, dört nolu Oblomov, bir Rampoldi temsilcisi Fırat Aslan'la start alacak olan bu isim yine ilk kez start alacak olmasına rağmen etkili koşabilecek isimler arasında gözüküyor. O yüzden bir, iki, üç, dört biraz ön planda ama yedi nolu Marvel'in ve sekiz nolu Şahin Gözlümü de e, bayağı biraz daha genişletip veya sürpriz arayışına girmek isteyenler için önereceğim isim. Çünkü bana göre bu ayak çok çok tehlikeli gözüken bir koşu olarak geliyor. O yüzden önce bir, iki, üç, dört, daha sonra yedi, sekiz. Şimdi ben tehlikeli derim. Yarışın sürdüreği artık kim olur? <laughs> Uzak ara kazanır. <laughs> Saydıranlar inşallah olmaz arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu handikap on beş üç yaşlı İngilizlerin iki bin metrelik kum yarışına dokuz safkanın yer almış olduğu bu ikinci altılı ganyanın ilk ayağında önceliği Altınoğlu Romi, Robin Empire'a vereceğim. Bu Smart Robin temsilcisi Görkem Özçelik'te şu aralar güzel bir formu var. Son beşinciliği de bana göre tatminkar olan safkan. Bugün etkili koşacak isim, hazırlık olarak da iyi durumda. Altınoğlu Robin Empire. dört nolu Algoritma, bir Leinart temsilcisi Ali Kaplan'la start alacak olan bu safkanda yine etkili ve güzel bir performansı var. Güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. üç nolu Suskun Prens, bir Aprov temsilcisi. Mürsel Kayış'la start alan safkanda bugün kum pistte koşmuş olduğu son yarıştaki güzel ikinciliğiyle ve güzel hazırlıklarıyla burada da şanslı gözüken bir diğer isim. Ve son olarak da sekiz nolu Be My Luck, bir Rampoldi temsilcisi Berkan Çığ, Berkan mı Burhan mıydı bakayım? Ha, Berkan Çığla'la start alıyor. Son yarışı kazanan bu isim de burada da şanslı gördüğüm diğer isim. altı dört üç sekiz benim öncelikli olarak şans verdiğim isim ama zor bir koşu. bir nolu Blender Rende, iki nolu King of the Night ve yedi nolu Pocket A C'si de bayağı genişletmek isteyenlere önereceğim isim. Yani altı dört üç sekiz, daha sonra bir iki yedi. Günün beşinci koşusu handikap on altı, dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre kum yarışı ve burada da yedi ve on nolu safkanların ekür olduğu on altı safkanın da yer almış olduğu bu koşu bayağı bir sürpriz sinyalleri veriyor. Yani vermese herhalde <laughs> şaka yaptı deriz. Ama bu, burası biraz e, sakıncalı ayak olarak görüyorum. E, en azından hem yarış kalabalık hem de biraz performansları da e, çok değişken olan safkanlar bir arada. Ama sıralama şu şekilde olacak bende. dokuz nolu Asteroid, bir turbo temsilcisi Muhammed Birbilgin'le start alan safkan. Son çim yarışını hiç ölçü almıyorum. Safkanın genel görüntüsü de oldukça iyi. Çalışmaları da bir hayli iyi. on altı nolu Efer bir demir döven temsilcisi Metin Ahmedi ile start alan safkanın üçüncülüğü gayet tatminkar ve bomboş kilosuyla ve güzel hazırlıklarla yarışa katılıyor. Ve Erdoğan Şenocaklı gibi iyi bir yetiştirici tarafından e, bakılan bu safkan bence bugün çok etkili yarış koşar. Yani biraz altlarda kalan isim. yedi nolu Buz Kralı ekürü avantaja sahip. Bu Şamil Bey temsilcisi Mahmut Turan'la start alıyor. Hem ekürüsü de sağlam bu günlerde ekürü de hareketli çünkü. E, kesinlikle ihmal etmeden yedi nolu Buz Kralı ve on nolu Ülgen Bey ekürüsünü yazalım. sekiz nolu Nehir'in oğlu bu Uçan Bey temsilcisi Onur Yıldız'la son dört yarışta üç tane birincilik yapan ve hayatının baharını yaşayan bu safkan kesinlikle ihmale gelmeyecek pozisyonda. Ve on nolu bakın iki tane ekürü birden yazmışız. Demek ki yani e, <laughs> hazırlık olarak biz ne yapalım? on numarayı silelim arkadaşlar. E, ben çalıştığım yerde ekürleri görmüyorum arkadaşlar. Böyle şuralarda altlarda yazıyor ama ben tabii oralara bakmıyorum. E, artık böyle <laughs> programlarda bakıyoruz. Neyse dokuz, on altı, yedi, sekiz bu dört safkan ön plana çıktı. on da yazılıydı. En azından safkanı da beğenmişiz. İki safkanı birden yazmışız. Geçen gün de bu şekilde verdim. Bir ekürler kazanmıştı. Bakalım bugün de nasip olacak mı? Ama önce dokuz, on altı, yedi, sekizi yazalım. O zaman biraz daha genişletme gereği duyanlar için de yukarılardan dört nolu Son Başak Tolga Yıldız da çok formda. E, anafartaları kazandı yine. E, bu güzel formuyla burada da çok şanslı. Son Başak da genel durumu oldukça iyi. Bir nolu Uçan Bilgin, bir Bilgin temsilcisi Ali Şenbar'la ağır kilosuna rağmen son yarışındaki güzel ikinciliğiyle artan formuyla şanslı gördüğüm bir diğer isim. Ve son olarak da on beş nolu Memo Ağa, bu Atik Bey temsilcisi Cemal Paso'yla bomboş kilosuyla son kazanmış olduğu yarışta güzel formuyla şans verdiğim diğer isim oldu. dokuz, on altı, yedi, sekiz önce dört, bir, on beş daha sonra şanslı gördüğüm isim. <clears throat> Günün altıncı koşusuna geldik. Şartlı dört. üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum yarışına ve sekiz safkanın da yer almış olduğu bu koşuda önce üç nolu Sultan Yel'le başlayacağım. Bu Sultan Defus temsilcisi Tolga Yıldız'la son iki yarışını arka arkaya kazanan bu isim güzel formuyla şanslı gördüğüm ilk isim. Diğer bir Sultan Defus temsilcisi olan bir nolu Sultan Beşir. Bu da Cemal Paso'yla yine bugünün etkili koşacak isimleri arasında. O yüzden ben bu iki kardeşi biraz ön plana aldım. üç nolu Sultan Yel ve Sultan Beşir'i. İkisi de Sultan'la başlıyor. İkisi de babaları da Sultan zaten. Başka Sultan var mı? Bir de aşağıda Sultan var ama e, inşallah bir kıyakçılık yapmazlar. Neyse sahibine de kötülük şey <laughs> demiyorum. Onlar da aynı. Zaten hep aynı ekürü görüyor musun? Bu kayaları, bu kayaların, bu da kayaların atları. E, bu vallahi bunu bilmiyorum. Neyse üç bir önce arkadaşlar bir safkanda yeriniz varsa Altınoğlu Haşmettin bu Zıtay temsilcisine Mustafa Çiçek de en azından iyi durumda olan bu ismi de kuponlara dahil edebiliriz. Ama önce üç bir daha sonra Altınoğlu safkan. Günün yedinci koşusuna geldik. Şartlı dört. Aprantilere mahsus üç ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum yarışı ve bir ve üç nolu safkanların da ilk olduğu bu yarışta e, bu safkanlardan klas olarak da fazla durumda olan, iyi durumda olan veya son yarışında kazanıp güzel bir form yakalayan ve iyi hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan dört nolu Petrocelli, bu Kaneko temsilcisi Ali Yıldız da bence bu yarışta kazanması en normal sonuç olur. O yüzden benim de bugünkü banko limanım oldu dört nolu Petrocelli Ali Yıldız'la.
Benim yaşıtlarım bilir. Benden burada büyük abilerim de zaten var. Biliyorum bu Petrocelli'yi onlar da bilir. Petrocelli eskiden e, tek kanal vardı. Bizde T R T vardı. Başka bir kanalımız yoktu. Burada Avukat Petrocelli vardı arkadaşlar. <laughs> Belki o diziyi hatırlamazsa. Büyük ihtimalle bunun sahibi oradan esinlenerek bu ismi koymuştur. Avukat Petrocelli. Hatta o Petrocelli'yi çeviren adam daha sonra ilk Hulk filmini çevirmişti. Hatta onu da bilenler varsa ben söyleyeyim yani. Yani düşünün artık kaç yıl geçti, ömrümüz gitti. Evet, geldik günün sekizinci koşusuna. Bir nostaljik anda yaşadık tabii ki. Handikap on altı üç ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışı ve yedi safkanın da yer almış olduğu koşuda önce Altınoğlu Chairman'la başlayan bu Mendil temsilcisi Mustafa Çiçek'le bu aralar güzel formuyla benim biraz daha ön plana aldığım isim. beş nolu Red Justin. Bu Justin'ın former temsilcisi. üç yaşındaki bu safkan da Mahmut Turan'la start alıyor. Tabii Mahmut Turan'ın bilmiyorum şimdi durumu nasıl, iyi mi kötü mü? Ondan da herhangi bir bilgim yok. Çünkü e, dün hatırlayacaksanız Bursa'da tam kazanacağı yarışta at bir anda sapınca düştü üstlerinden. E, o yüzden yerde de biraz e, iyi durumda değildi ama tabii çok tehlikeli bir şey değildi ama her şeye rağmen tabii ki e, düşmüş olmuş olması e, önemli. Buradan geçmiş olsun dileklerimizi sunalım Mahmut Turan kardeşimize. E, Safkan'ın genel durumu iyi. Bu pistte de çok yatkın ve burada da iyi koşmasını bekliyorum. beş nolu Red Justin. Bir de iki nolu Mühendis. Bu Sportilo temsilcisi de Mürsel Kayış'la yine güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak ismi de bu ikiliye dahil edip bu koşuyu altı beş iki olarak geçebiliriz. Günün son koşusu şartlı üç, dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışı dört, dokuz on safkanla ekürü, yedi, on bir ile ekürü, on iki ve on beş on safkanlar ekürü. Bakalım biz buraya kalabalık yazdık da ekürlerin hepsini yazdık mı acaba, onu bakıyorum. Yani iki ekürü birden mi yazdık? E, neyse sıralayalım, bakarsınız yazmışsak da değiştiririz. Öncelik Altınoğlu Koray, bu Kazberk temsilcisi Tolga Yıldız da bu aralar güzel formu ama bir türlü şu aradığı birinciliğe ulaşamadı. Bugün biraz daha ön planda e, kazanmaya yakın gördüğüm isim oldu. Altınoğlu Koray hazırlık olarak da iyi. sekiz nolu Sur Şahin'i, bu bilgin temsilcisi Ali Can İnci ile yine bu yıla güzel başlangıç yaptı ama bir türlü şu aradığı birinciliği alamadı. Ama her geçen gün de birinciliğe adım adım yaklaşan bir Sur Şahin'i var sekiz nolu Safkan. Ali Can İnci'yle yazacağız. Daha sonra yedi nolu Rustamat, ekürü avantajı start alacak olan bu Kaysberg temsilcisi Ali Kaplan da yine bugün etkili koşacak. Grupta start alıyor. üç nolu Tahir Baba, Özgün Han temsilcisi Muhammed Birbilgin'le yine bugünün etkili gözüken bir ismi. Ve son olarak da bir nolu Eymen Ağa, bu Kara Kemal temsilcisi Mert Can Çelik de ağır kilosuna rağmen de olsa bugün yine iyi koşmasını beklediğim isim. altı sekiz yedi üç bir öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim ama on nolu Esti geçti ve on üç nolu Öz Bildiğini de bayağı geniş ve sürpriz arayanlar için önereceğim iki isim olsun. altı sekiz yedi üç bir, daha sonra on ve on üç nolu safkanlar. Hemen şablonumuza bakalım. Birinci koşu üç tek, ikinci koşu üç iki dört beş, üçüncü koşu bir iki üç dört, daha sonra yedi sekiz.
Dördüncü koşu altı, dört, üç, sekiz, daha sonra bir, iki, yedi. Beşinci koşu dokuz, on altı, yedi, sekiz, on. Tabi burada ekürü buradaki safkanlar. dört, bir, on beş, daha sonra altıncı koşu üç, bir, daha sonra altı. Yedinci koşu dört tek, sekizinci koşu altı, beş, iki. Son koşu altı, sekiz, yedi, üç, bir, daha sonra on ve on üç nolu safkanlar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.